Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Davinci Resolve ile oldukça basit bir video efekti oluşturacağız. Videomuzu hemen e, zaman akışına sürükleyerek bırakıyoruz. Aynı işlemi F dokuza basarak da yapabiliriz. Hemen videomuz zaman akışına bu kısa yol ile aktarılmış oldu. Bunu şöyle bir sığdıralım bakalım. Sonrasında Fusion e, sayfasına bir geçiş yapalım. E şimdi tek pencere üzerinde çalışabiliriz. Burayı tek pencere haline getirelim. Şimdi bu videonun üzerine bir tane efekt ekleyelim. Yukarıda Effects bölümüne geliyoruz. Open F X'te sizler istediğiniz efekti ekleyebilirsiniz. Ben burada örnek olsun diye bir Edge yazalım bakalım. Edge Detect'i buna ekleyeceğim. Yalnız bunu eklemeden önce şöyle yapalım isterseniz. Media Pool'da diğer videoyu hemen bu alana aktaralım ve bu iki videoyu birbiriyle birleştirelim. Şimdi sonradan eklediğimiz ikinci videoyu seçelim. Effects bölümünde Edge Detect efektini buna ekleyebiliriz. Shift'e basılı tutarak şöyle ortaya geldiğimizde bunu ekleyecektir. Evet, böyle bir görüntü oluştu. Hemen Edge Detect'i seçelim. Kenar tespiti eklentisini. Burada bakın eşiği e, artırıp azaltabilirsiniz. Yumuşaklık verebilirsiniz. Parlaklığı artırabilirsiniz. Ben parlaklığı artıracağım. Burada Denoise Type Soften demiş. İsterseniz Sharpen'a da alabilirsiniz. Daha yumuşak ve daha keskin bir efekt de verilmiş. E, Denoise Strength demiş. Burada bakın gücü de artırıp azaltabilirsiniz. Bunun üzerine çift tıkladığımızda varsayılan değere getirebilir. E, alt kısımda Edge e, Mask Overlay demiş. İsterseniz bunu da açabilirsiniz. Burada yine çeşitli değişiklikler yapabilmek mümkün. Yumuşatmayı, eşiği bunda da ayarlayabilirsiniz. Ben şu anda bunu kaldırıyorum. Şimdi ne yapacağız? Burada bir tane maske oluşturacağız. Ve bu maske bunun üzerinden geçtiği zaman normal videonun altında bu şeklimiz gözükecek. Sizler e, yineliyorum, diğer efektleri kullanarak böyle bir e, video geçiş efekti oluşturabilirsiniz. Şimdi sonradan eklemiş olduğumuz videoyu seçelim. Buna bir tane rectangle ekleyelim. E, burada dikkat ederseniz dikdörtgen şeklinde bir maske oluşturduk. İsterseniz tabii ki burada elips de oluşturabilirsiniz ve bunu bu medyaya bağlayabilirsiniz. E, veya diğer serbest çizimlerle de bunu ekleyebilirsiniz. Ben burayı seçtikten sonra rectangle ekliyorum. Hemen burada bunu şu şekilde bir küçülteceğim.
Ve yukarıya doğru birazcık daha taşırabiliriz. Şöyle bir kontrolle geriye doğru geldiğimiz zaman sınırlarını da görebiliyoruz. Şimdi videonun en başına gelelim ve bunu şöyle sol tarafa doğru taşıyalım. Burada center değerinden bunu taşıyoruz. Center X'te buraya bir tane anahtar kare ekleyelim. Sonra videonun sonuna gelelim ve bunu şöyle sağ tarafa doğru götürelim, bırakalım. Artık animasyonu oluşturmuş olduk. Color bölümünde hızlı bir şekilde bunu videoyu başa alalım ve Kontrol F ile şöyle bir oynatalım ve test edelim. Evet, bakın. Şöyle videonun alt kısmında farklı bir tonda bir efekt eklenmiş haliyle bunu görüntülemiş olduk. Sizin elinizde çok farklı videolar olabilir. Mesela iskelet olabilir. Buradan üzerinden geçerken sanki bir X-ray cihazı üzerinden geçiyormuş gibi bir efekt de verebilirsiniz. Evet. Bunu isterseniz tabi döndürebilirsiniz. Burada hemen tekrardan Fusion'a gelelim. Rectangle şöyle ortalarda bir yerdeyken bunu da döndürebilirsiniz. Bunu yapmak için ortada bakın şu şekilde döndürebilmek mümkün. Döndürülmüş bir şekilde de hareket ettirebilirsiniz. Şöyle bir geriye alalım. İsterseniz daha da geniş bir hale de kenarlardan getirebilirsiniz. Ardından bu çalışmanızı Deliver bölümünden dışarıya aktarabilmeniz mümkündür. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Sonraki DaVinci Resolve derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.